Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık, nefis bir haşhaşlı poğaça tarifiyle geldim. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle inanılmaz güzel bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifimizin detaylarına geçiyorum. Hamurumuz için bir su bardağı ılık sütü yoğurma kabına alalım. Üzerine bir yemek kaşığı instant maya, iki yemek kaşığı toz şekeri de ekledikten sonra bir spatula ya da bir kaşıkla şeker eriyene kadar karıştıralım. Sütümüz ılık olursa çok daha güzel bir şekilde hamurumuz mayalanacaktır. Şeker eriyene kadar karıştırdım ve şimdi üzerine bir kapak kapatıp on beş dakika boyunca mayanın kabarmasını ve aktif hale gelmesini sağlayacağım. Gördüğünüz gibi on beş dakika sonra maya çok güzel bir şekilde kabarmış. Şöyle bir karıştırdıktan sonra sıvı malzemelerimi ekleyebilirim. bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tane yumurtanın akını içerisine ilave ediyorum. Sarısını üzerine sürmek için kenara ayırdım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra artık ununu yavaş yavaş ilave edebilirim. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Ama ununuzu her zaman söylediğim gibi mutlaka yavaş yavaş ekleyin. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettikten sonra bir spatula yardımıyla hamuru ağırlaşana kadar karıştıracağım. Hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra artık spatulayı çıkarıp elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Her unun kalitesi aynı olmayabiliyor. O yüzden ben beş buçuk su bardağı kullandım ama siz de altı su bardağı bile gidebilir. O yüzden hamurun kıvamına göre yavaş yavaş eklemekte her zaman fayda var. Şimdi artık elimle yoğurma işlemine geçtim. Son kalan yarım su bardağı unu da yanıma aldım ve hamurumu güzelce toparlayacağım. Hafif ele yapışan çok yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Eğer çok sert taş gibi bir hamur yoğurursanız haşhaşlı çörekleriniz çok sert olacaktır. Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra toparladım. Üzerine bir streç kapatıp kenarda mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalanırken ben de içine sürmek için haşhaşlı karışım hazırlayacağım. iki yüz elli gram e, bu şekilde haşhaşım vardı. Onun üzerine e, yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağını yavaş yavaş koyarsanız e, kıvamına göre e, ekleme yaparsınız. Bu şekilde kaşığın tersiyle ezerek tamamen çözülmesini sağlayabilirsiniz haşhaşın.
iki yüz elli gram haşhaştan çok az bir şey kaldı bu tarifte. Evet, gördüğünüz gibi bir su bardağından bu kadar kaldı. Yani yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ kullandım. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı da toz şeker ekleyeceğim. Şeker haşhaşa çok yakışıyor. E, mutlaka iki yemek kaşığı ekleyin derim. E, kesinlikle böyle tatlı bir çörek olmuyor. E, lezzetinde ve tadında kesinlikle bir değişme olmuyor. Hamurumuz mayalandı. Şöyle üzerini açıp havasını alacağım ve tezgahımın üzerinde toparlayıp beze haline getireceğim. Tezgahın üzerine biraz un serpiyorum ve hamurun tamamını tezgaha alıyorum. Çok yumuşak bir hamur yoğurduk. Gördüğünüz gibi hafif ele yapışıyor. Çok hafif unla hamurumu toparladım ve ortadan ikiye keserek bezeleri ayıracağım. Sizler dilediğiniz büyüklükte veya dilediğiniz şekilde tabii ki yapabilirsiniz. Eşit olacak şekilde hamurumu parçalara ayırıyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, hamurlarımı eşit bir şekilde yuvarlayarak beze yapıp kenara alıyorum. Hamurların tamamını eşit bir şekilde beze yaptıktan sonra altına ve üzerine biraz un serperek bir merdane yardımıyla ya da böyle bir el merdanesiyle hamurumuzu biraz büyütelim. Sonrasında hazırlamış olduğumuz haşhaşlı harcımızdan orta kısmına bolca sürelim. Bu tarifi çikolatalı yapabilirsiniz veya cevizli, tahinli de yapabilirsiniz. Onlarla da gayet güzel olacaktır. Sonrasında hamurumuzun üzerlerine bir bıçakla kesikler atıyorum. Dilerseniz rulette de yapabilirsiniz. Ve sonrasında baş kısmından başlayarak çok fazla sıkmadan hamurumuzu saralım. Ve iki ucunu birleştirip iyice tutmasını sağlayalım. Pişerken açılmasın.
Aynı şekilde diğer hamurlarımı da e, şekil vermeye devam ediyorum. Hamur çok güzel, yumuşacık bir hamur. Kolaylıkla şekil alabilen bir hamur. E, ve bu hamurla farklı poğaçalar, farklı e, çörekler yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Evet, aynı şekilde hamurumu açtıktan sonra bolca haşhaşlı karışımdan sürüyorum. Ve yine bıçakla çok fazla sık olmayacak şekilde kesikler atıyorum. Baş kısımlarını kesmeyin. Sadece orta kısmı kesilecek. Yoksa dağılır arkadaşlar. Evet, uç kısmını iyice birleştirelim. Yapıştıralım, açılmasın. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine hafif aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Ve son bir kez daha sizlere göstermek istedim. Sizler dilerseniz farklı şekillerde yapabilirsiniz tabii ki ama bu şekilde gerçekten çok güzel oluyor görüntüsü. Evet, bütün haşhaşlı poğaçalarımı hazırladım. Gördüğünüz gibi e, tepsime aldım. Üzerine kapatacağım ve on beş yirmi dakika boyunca tepsi mayası için bekleteceğim. on beş yirmi dakika sonrasında gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Şimdi üzerine e, bir tane yumurta sarısını e, koydum. Bir tatlı kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Ve iyice çırptıktan sonra üzerine bolca sürüyorum. Bu esnada mutlaka fırını ısıtalım. yüz seksen derecelik alt üst ayarlı önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz haşhaşlı poğaçalarımızı. Her yerine gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyorum. Evet, yumurta sarısını sürdüm ve artık fırına girmek için hazır. Gördüğünüz gibi şu an bile çok güzel görünüyor. Evet, yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz dakika kadar pişmeye bırakalım. Bu süre tabii ki herkesin fırınına göre değişebilir. Ben otuz dakika tuttum ve çok güzel bir şekilde kızardılar. Gördüğünüz gibi bol haşhaşlı, çok lezzetli bir e, poğaça oldu. Çörek de diyebilirsiniz ama poğaça görünümünde olduğu için ben poğaça diyorum. Evet, hemen şöyle bir on beş yirmi dakika dinlendirdim. Üzerine bir bez kapattım ve sizlere hemen son halini göstermek istiyorum. Böyle tel tel yumuşacık, çok lezzetli oldu arkadaşlar. Haşhaş sevenler mutlaka denemeli. Ama eğer haşhaş sevmiyorsanız dediğim gibi kahvaltılık sürülebilen çikolatayla yapılabilir, tahinle yapılabilir, zeytin ezmesiyle yapılabilir. Hepsiyle de gayet güzel olacaktır.
Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Tarifle alakalı aklınıza takılan sorular varsa onları da bana yorumlardan yazın. Fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.